One place, BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de çarşamba öğleden sonrası. Saatler 15.50'yi gösterirken piyasalarda tempo yine müzikle yarışıyor. Coindesk'te yer alan habere göre Asya merkezli yatırım şirketi HashKey Capital, hedefi 500 milyon dolar olan yeni blockchain fonunun ilk turunda 250 milyon dolar toplamayı başardı. Fonun odağında blockchain altyapıları, kurumsal kullanım alanları ve uzun vadeli Web3 projeleri var. Yani kısa vadeli heyecandan çok temeli sağlam işler ön planda. İlk turda hedefin yarısına ulaşılması, kurumsal yatırımcıların bu alana ilgisinin hala güçlü olduğunu gösteriyor. Bu tarz fonlar önemli çünkü piyasaya sadece para değil, güven ve süreklilik de getiriyor. Özellikle regülasyonla barışık, altyapı odaklı projeler dalgalı dönemlerde bile ayakta kalabiliyor. Büyük oyuncuların uzun vadeli inşa tarafında durması genel piyasa psikolojisini de daha dengeli bir noktaya çekiyor. Peki sen bu tür haberleri nasıl okuyorsun? Büyük fonların girişi sana güven mi veriyor? Yoksa asıl fırsatların hala küçük projelerde olduğuna mı inanıyorsun? Şimdi bu gündemi biraz arka plana alalım, ritmi öne çıkaralım. BlockTube.tv frekanslarında dans pistine yakışan bir parça geliyor. Sen dinlemeye devam et. Biz hem piyasayı hem müziği senin için akıtmaya devam ediyoruz.
Your stream.